Bir dakikada Türkiye iklimi. Mutlak konumumuza bağlı olarak kuzey yarımküredeyiz ve orta kuşaktayız. Kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı düşürüyor, güneyden gelenler ise artırıyor. Ve orta kuşakta yer aldığımız için Akdeniz iklim kuşağındayız. Göreceli yani özel konuma baktığımızda basınç merkezleri ve rüzgarlar önemli. Yer şekillerinin uzanış doğrultusu önemli. Dağlar kıyıya paralel, Ege'de ise dik. Batıdan doğuya doğru yükselti artacak, sıcaklık düşecek. Denizel yerlerde ılıman. Rüzgarları öğrenmek çok basit. Kayıp, sakal diyeceksiniz. Karayel, Yıldız, Poyraz kuzeyden gelip sıcaklığı düşürecek. Lodos, Kıble, Samyeli güneyden gelip sıcaklığı artıracak. Doğu Karadeniz kıyıları ve Akdeniz kıyıları nemli ama iç kesimler kurak. Karadeniz kıyılarında orografik yani yamaç yağışları var. Denizden gelen nem dağlara çarpıyor. Akdeniz'de cephe yağışları var. Soğuk ve sıcak karşılaşıyor. İç kesimlerde ise yükselici yağışlar var. Karadeniz ikliminde her mevsim yağış var. 2300 mm. Sıcaklık farkı az. Ortalama 15 santigrat. Orman ve çayır. Akdeniz iklimi kışın yağış alıyor. 1200 mm. Sıcaklık farkı az. Ortalama 20 santigrat. Maki ve kızılçam bitki örtüsü. Sert karasal iklimde kar 4 ay yerde ve hava çok soğuk ve yazın yağış alıyor. Çayır var. Ilıman karasalda ise ilkbaharda yağışlar var. Fark fazla ve bozkır bitkisi var.